Takvim fiyatı 4 TL, KKTC fiyatı 10 TL. Nobel bile şaşırdı. Furkan Öztürk Harvard'da fizik doktorası yaptı. Yaşamın nasıl başladığını araştırdı ve yıllardır aranan sırrı ortaya çıkardı. Nobel ödüllü bilim insanları bile şaştı kaldı. Bu Türk çığır açıcı. Titanic'i görmek için derine dalarken kaybolan mini denizaltıya ulaşıldı. İçinde 5 kişi olan aracın enkaz halinde bulunduğu açıklandı. Bu dana 260 bin lira. Hakkı Yalçın, gündem uyuşturucu. Önceki akşam yaşadığım mahallede kalabalık bir muhabbetin içindeydim. Mahalle sakinlerinden biri, yazılarınızda sürekli olarak uyuşturucuyu gündemde tutuyorsunuz. Bir nedeni var mı diye sordu. Var dedim. Hepimizin çocukları tehlike altındayken uyuşturucunun böylesine rahatça yayılmasının yetkililerde ve toplumda rahatsızlık oluşturması gerekiyor. Adama bir yakınımın bağımlı merkezinde tedavi gördüğünü ve oradaki insanlarla 10 gün boyunca yaşadığım anıları anlattım. O insanları yakından tanıdığınız zaman mutlaka bir şeyler yapmak ihtiyacı hissediyorsunuz. Birçoğu isteyerek başlamamış ve gerçekten kurtulmak için çabalayan çok. Bağımlılar içinde genç bir kız vardı. Ketamin kullanıyor. Ketamin, farmakolojik kullanımı sınırlı olan ama kliniklerde kullanılmaya başlandıktan sonra yasa dışı pazarda kendine yer bulan bir madde. Şimdi kokainle yarışıyor. Her uyuşturucu gibi beyni hadım ediyor. Bağımlılığın köküne indim. Meselenin özünde hep yanlış bir arkadaş var. Babasıyla da tanıştım ve empati yaptım. Bir baba kızı için dünyayı yakar. Tedavi merkezi ücretliydi, bakımlıydı. Hastane çalışanları çok ilgiliydi. Ama herkesin bu şartlarda tedavi imkanı yoksa devlet babanın bağımlı tedavisinde etkili pozisyon alması zorunludur. Stat yapılır gibi çok daha çoğulcu tedavi merkezleri gerekiyor. Zor şeylerin altından kalkan devletimiz bunu yapabilecek kudretteyse acilen yapmalı. O insanlar dışlanırsa ve kaderlerine terk edilirse sadece sayıları çoğalır. Bu da ülkemizin geleceğini yok etmek isteyenlerin en büyük hayalidir. Uyuşturucu pazarı gittikçe genişliyor. Bazı semtler boğazına kadar batmış. Geçen hafta Merter Toz Koparan'da yapılan operasyonlarda tutuklanan torbacıları duydum ama onlar okyanusta bir damla. Türkiye'nin her yeri bu çakallarla ve onları kullanan şerefsiz patronlarla dolu. Pazar ne kadar genişlerse patronların katları, yatları çoğalıyor. Peki ya anaların, babaların feryatları? Mahalle ruhu öldükten sonra fotoğraflar değişti. Eskiden bayramlar için kartpostal sergileri olurdu. Şimdi uyuşturucu sergileri moda. AVM'lerde 12 yaşındaki çocuklara elektronik sigara satılıyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Paranın kokusu bebek kokusunu bile bastırıyor. Muhabbetin sonunda adama bir not bıraktım. Uyuşturucu kullanmayan çocuk kalmayacak gerçeği hayata geçirilene kadar sizler televizyon dizilerinden başınızı kaldırmayın. Futbol maçlarında ayılıp bayılmaya devam edin. Çünkü ele verdiğinden fazlasını gelecek zamana saklıyor bu kalleş zaman. Evet, tespitleri doğru ama hoş sözler yok. Yani beğenmedim. Üzüntüsünü belli edebilirdi. Ama ara ara sapmalar olmuş. Vermek istediği duygu biraz sapmış. 10 yıl kalana maaş. Hazırladıkları özel katılım emeklilik planında katkı payı ödemelerinin 3 aylık, 6 aylık ya da yıllık periyotlarla ayarlanabileceğini belirten Sincek şöyle devam etti. Yasal mevzuata göre BES'e giriş tarihinizden itibaren en az 10 yıl sistemde bulunmak koşuluyla 56 yaşınızı tamamladıktan sonra emekliye hak kazanılıyor. Kılıçdaroğlu değişmiyor. İmamoğlu yine korktu. Üçü bir arada. Rusya, Gürcistan, Türkiye arasında deniz ticaret ve taşımacılığında önemli rol almaya hazırlanan Ünye Limanı Ro-Ro, kruvaziyer ve konteyner gemilerine ev sahipliği yapıyor. Operasyon 140. Madenci İzzet Ak, Bartın'da geçen yıl meydana gelen kazada yaralandı. 6 işçiyle birlikte Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavi alındı. 8 ayda tam 140 kez ameliyat masasına yattı. Hayatta kalmayı başardı. Pankreas sırtımızdan vurur. Sağlık sorularınıza en faydalı cevaplar Doktor Nafiz Karagözoğlu. Doğru tanı şart, perhiz yapmak gerek. Kilo sorunu sonuçları görelim.
Mucize adam resmen Fener'de. Boşnak Yıldız Balkan Savaşı'nın ortasında çocukluk geçirdi. İşte Icardi teklifi. Arjantinli'nin ücretinin yarısını sponsorlar karşılayacak. Abdullah Avcı yeniden masada. Adı Fenerbahçe ile anılan tecrübeli teknik adam bayramdan sonra açıklama yapacağım dedi. Yakışıklı Kenan İmirzalıoğlu. Çok seviyoruz. Yarışmayı da çok seviyoruz, programı. Ve bitti.